Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe haberi yapacağım. İlk önce arkadaşlar <coughs> pardon, özür dilerim. N'Golo Kante Suudi Arabistan'ın Pro Ligi'nin ile ilgili bir sorun çıkmıştı. Bunu Ronaldo kabul etmemişti. Yani Benzema'nın oraya Al Ittihad'a gideceği için kabul etmemişti ve oraya bir sözde bulunmuştu. Ben oynamam demişti. Ama haberlere göre, bildiğime göre N'Golo Kante Fenerbahçe'ye gelecek. Yani anlaşıldı, gelecek. Yalan olduğunu bilmiyorum. Size burada gerçek olduğunu söyleyemem. Ama N'Golo Kante geldiğinde yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Ve başka olarak Sidiki Fenerbahçe'ye geldi. Bunu da gerçekten biliyorum. Bu geldi. Yusuf En-Nesyri takas olarak kullanılacakmış N'Golo Kante transferinde. Ve bir haberim daha var. N'Golo Kante'nin gitme vedası olarak bir video çekildi Arabistanlılardan tarafından. Burada yani geleceğini bize söylüyor. Ve bakacağım şimdi, bir dakika. İşte arkadaşlar, evet, onay gelmiş. Yani bu transfer gerçekleşecek. Böyle bir durum var. Yani N'Golo Kante Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'ye bu iyi mi oldu yoksa kötü mü, yani boş boşuna mı aldılar dersek, evet, Guendouzi'nin yanına bence N'Golo Kante yakışacak ve oyunu o kuracak diye düşünüyorum. Bence Fenerbahçe'yi bu dönem şampiyon yapabilir N'Golo Kante ve Guendouzi beraber. Şu an Kocaelispor maçı 1-0. Onu da söyleyeyim. Bence N'Golo Kante gelecek. Bakın, gelecek diyorum bence. Anlaşmaya varılmış çünkü. Ama size gerçekten yani gelecek diyemem. Başka bir durum daha var. Alvarez sarı kart gördü ve Gençler Birliği maçına gelemeyecek arkadaşlar. Cezalı. Bizim maçımız arkadaşlar, maçlarımızda olan Erzurumspor maçı var. Bu da 5 Şubat'ta. Bu maçta bakalım ne olacak. Onunla da ilgili bir haber yapacağım. Şey diyorlar. Darwin Núñez. Çok bilmediğim, yani geleceğini bilmediğim bir transfer. Kendisi de iyi olur, evet.
Gerçekten de güzel olur. Darwin Núñez Fenerbahçe'ye. O da Al Ittihad'da mı neydi diye biliyorum. O da zaten Suudi Arabistan'dan geliyor ve o da iyi olur bizim için. Darwin Núñez zaten çok iyi, yani hızlı oynuyor ama ya o kadar gösteremiyor kendisini Suudi Arabistan'da diye görüyorum. Yani çok şut kaçırıyormuş diye duydum. Ve bir haberim daha var. Bu haber arkadaşlar gerçek mi bilmiyorum. N'Golo Kante transferinden sonra başka yeni bir yıldız transferi yapılacağını söylüyorlar. Ve Tedesco'dan bir açıklama daha geldi. Tedesco'dan açıklama geldiğinde N'Golo Kante'yi Fenerbahçe'ye getirmeye çalışacağız diye bir açıklama geldi. Bu da herkesin gördüğü, yani bir milyonlar kişi gördü. Başka şu an olan bir haber yok. Yani gündemde olan. Ama bence şimdi N'Golo Kante'nin geleceğini düşünüyorum. Salı günü ya da çarşamba günü geleceğini düşünüyorum. Yani haber verilecek, tam haber. Ben ama haberi nereden aldım deseniz uygulamalardan değil, bir tane yer var. Bu yerde direkt size bildirim gönderiyorlar. Yani neler olduğunu. Reklam değil ama Süper FB bir uygulama var. Evet. Uygulama değil demiştim, pardon. Ondan bütün her şeyi görebilirsiniz. Bu da size yardımcı olur. Fenerbahçe ile ilgili Fenerbahçe haberlerinde. Ama reklam değil. Söyleyeyim. Arkadaşlar başka ne var? Diego Carlos nerede diyorsanız da Diego Carlos kiralıktı. Şu anda kiralık. Yakın zamanda geleceği söyleniyor kiralıktan. Başka bir haber. Takıma N'Golo Kante'nin geleceği söylenmişti değil mi? Evet. Şu an baktığım kendi başka bir yer, bir tane telefonumdan ve N'Golo Kante transferi onaylanmış Fenerbahçe'den diyebiliyorum. Yalan mı bilmiyorum ama onaylanmış sanırım. Bakıyorum. Evet, onaylanmış diye düşünüyorum. Bence En-Nesyri'nin gitmesi iyi oldu ama bir santrafor eksikliğimiz var. Sidiki çok da iyi olmayan ama 19 yaşında tecrübeli bir oyuncu. Yani ileride çok gelişebilir. Ama bence bize bir ilk 11 oyuncusu gerekiyor santrafora. Jhon Duran gideceği söyleniyor hem de. Fred'in gideceği söyleniyor. Sonra Kimdi o? Arkadaşlar özür dilerim, bir dakika. Jayden Oosterwolde'nin yanındaki kişi kimdi? Archie Brown, evet. O da onun da gideceği söyleniyordu bir ara ama bence gitmeyecek sanırım. Başka Szymański gitti zaten. Szymański yok artık, gidecek. Gitmediyse de gidecek. Bunu size söyleyeyim ama gitmiştir sanırım. Başka kim gidecek diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Bir dakika. Bence arkadaşlar başka biri gidecekse o da kim ama söyleyeyim mi? Arkadaşlar şaşıracaksınız. Jhon Duran. Çok da iyi kendisini sergileyemedi. Söyleyeyim onu. Bugünlük bu kadar. Başka bir bildiğim haber yok. Bu yüzden bu kadar yapabileceğiz. Şu an Kocaeli Fenerbahçe maçı var bugün arkadaşlar. Ve bu maç 1-0 şu anda. İkinci yarıdayız. Bunu da bildireyim. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ve iyi günler. Bay bay.